Söyleyecekleri şeyleri hemen bana mesaj atıyorsun, tamam mı? Sakın geciktirme, tamam mı? Yoksa herkes işitme sorunum olduğunu anlar, ha? Bu benim annem, yani Dhruv'un babaannesi.
Mutlu ol. Ömrün uzun olsun.
Bu da kız kardeşim Kiran. Yurt dışından bugün geldi.
Dhruv abimin düğünü için geldim.
Ha, buyurun, buyurun içeri gelin lütfen.
Hoş geldiniz, buyurun.
İçeri buyurun.
Bihaan abi nereye gitti?
Gelemeyeceğim dedim işte. Anlamıyor musun beni? Tamam mı?
Bihaan abi, ne yapıyorsun sen burada?
Kiran sen git. Benim önemli bir telefon görüşmem var.
Evin yerini biliyor musun ki? Hadi gel.
Tamam Pan.
Hadi Acele et.
dinle. Evrakları hazırladın mı? Acele et. 500 rupilik yere mal sahibinin imzasını al. Geri kalan üçü 100 rupilik. Tamam mı? Hata olmasın. Tamam. Ne yapıyorsun sen Kiran?
Bihaan abi nişan burada, dışarıda değil. Burası gelinin evi.
Sen!
Bu benim kardeşim Bihaan. Ne oldu? Bir sorun mu var yoksa? Sen onu tanıyor musun?
Evet abi. Biz daha önce tanışmıştık. Aslında ben yanlışlıkla onlara bu evden atmaya gelmiştim.
Ne?
Zor kurtuldular. Onu az kalsın evlendiriyordum.
Bak, benim yöntemlerim yanlış görünebilir ama işim yanlış değil. Senden daha önce de özür diledim. Şimdi akraba da olacağız. O yüzden bir kere daha özür diliyorum. Geçmişteki olayları geride bırakalım. Lütfen affet.
Bihaan abi, <laughs> bari özür dilerken ellerini birleştirsen.
Tamam. Hadi affet beni. Hem zaten endişelenmene hiç gerek yok. Artık seni kimse rahatsız edemez. Bugünden itibaren dışarıda iki bekçi bekleyecek.
Bekçi mi? Yani bodyguard mı?
Evet, futbol topu. Demek istediğim futbol topu gibi kocaman bodyguardlar.
Hayır hayır, biz evimizin dışında öyle bodyguard falan istemeyiz. Biz böyle iyiyiz lütfen.
Kusura bakmayın. Bizim Bihaan böyledir işte. O benim oğlum Dhruv'dan farklıdır. Dhruv çok anlayışlı ve sadedir. Bihansa şakacıdır ve yaramazdır. Bihaan, düzgün davran.
Düzgün mü? Bu mu yani?
Sorun yok anne. Hem zaten Bihaan abim herkesten özür diledi, öyle değil mi?
Ben de aynanı söylüyorum. Oğlum daha ne kadar böyle ayakta bekleyecek? Sen buraya gel oğlum, hadi gel yanıma otur.
Hadi. Bihaan abi, evdeki herkes seni affetti. Çok teşekkür ederiz. Ama şimdi cezanı çekeceksin. Thapki yenge için özel bir şeyler yapman gerek. Yani evlendikten sonra onunla özel olarak ilgilenmek zorundasın. Dhruv abi bu kadar yeterli mi yoksa başka ceza verecek misin?
Bu benim kızım Kiran. Yurt dışından bugün geldi.
Anne, Dhruv abim daha önce beni tanıştırdı. Sadece Aditi ile tanışmam gerek. Ve Bihaan abi seninle nasıl tanıştı bilmiyorum ama seni daha fazla tanımam gerektiğini düşünüyorum. Neyse, sen benim babaannemle tanıştın mı?
Evet, tanışmıştım mabette. Beni zorla evlendirdikten sonra benim için dua eden kişi kendisiydi. Al, bu da sana. İyi günler.
Küçüğün dilinin kemiği yok. Büyüğü zaten korkunç bir durumda. Ben bu evliliğe asla müsaade edemem. Asla etmem. Eğer ben razı gelmezsem bu işten vazgeçer misin?
Eğer Thapki'yi beğenmezsen bu işi hemen bitiririm.
Küçüğün dilinin kemiği yok. Büyüğü zaten korkunç bir durumda.
Babaanne ne diyorsun sen?
Ah, ben ne diyeyim ki? Ben sadece aracıyım. Önce bir kızı görelim, olur mu?
Bu arada Thapki yengem nerede? Doğrusu çok merak ediyoruz da, değil mi? Çağırsanıza onu hadi lütfen.
Tabii tabii. Hemen çağırıyorum. Hadi oğlum, hadi git ablanı çağır çabuk.
Hadi oğlum, hadi.
Thapki nerede? Müstakbel gelinim Thapki'yi çağırsanıza hadi.
Yengeciğim, onlar da onu diyor zaten. Thapki yoldaymış, geliyormuş, evet.
Aa, yani artık nişan törenine başlayalım ama değil mi?
Tabii tabii.
Evet. Hanımefendi, Thapki'yi gelininiz olarak kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Lütfen ne söyleyecekseniz gelinime söyleyin. Sonuçta kızı o beğendi. Kimse bana fikrimi sormadı ki. Haksız mıyım kızım?
Sana söylemiştim anne. Sen Thapki'yi bir kere gör. Ona gerçekten bayılacaksın.
Eğer onu beğenmezsem nişanın yapılmasına da müsaade etmem.